Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Hudutsuz Sevda dizisinde senaryo değişikliği yaşanır mı? Kökten bir senaryo değişikliği şu anlık beklenmiyor. Gerçekten arkadaşlar aslında başladığı günden beri senaryosunda bayağı bir değişiklik yaşandı düşünülüyor. Çünkü olaylar tamamen farklı bir boyuta geçti. Halil ve Zeynep tamamen ayrıldı arkadaşlar. Dediğim gibi senaryosunda aslında büyük bir değişiklik beklenmiyor. Çünkü senaryo komple değişmiş gibi gözüküyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak. Halil İbrahim çünkü amacından şaştı. Farklı olaylar oldu. Çok Zeynep ve Halo ilişkisi çok ön planda oldu. Biraz hani dediğim gibi arkadaşlar aksiyon dolu sahnelerinin önümüzdeki haftalarda ben artacağını düşünüyorum. Reytinglerin durumu ise şu anlık iyi durumda ama dediğim gibi arkadaşlar böyle giderse bence reytingler düşer. Sizler de fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Dizimize ait detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.